Kripto Master. Evet, merhaba arkadaşlar. Kripto Master YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine harika bir video içeriğiyle sizlerleyiz arkadaşlar. Milyonlarca dolar yatırım almış bir projeden ve iki bin yirmi dördün gözdelerinden A I yapay zeka projelerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Daha önceden de bu tarz projelerin paylaşımını yapıp çok ciddi miktarda kazançlar elde etmiştik arkadaşlar. Ee, o yüzden eğer sizler de testnet ve airdroplarla ilgileniyorsanız ve bu tarz projelerden anında haberdar olmak ve kaçırmamak istiyorsanız bizleri hem YouTube hem de Telegram kanalımızdan takibi alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ufak çaplı bir Telegram kanalımız var. Burada işte birbirinden farklı projelerin paylaşımlarını, günlük yapacağımız işleri atıyoruz. Yani tamamen kriptoda testnet ve airdrop'tan kazanç yönlü odaklı ilerliyoruz arkadaşlar. Sizleri de açıklamalar kısmındaki linkten Telegram kanalımıza bekleriz. Çok da güzel bir sohbet kanalımız var. Tartışmayı görüntülerinde burada arkadaşlarımızla beraber istişare ederek gerekli konular hakkında gerekli bilgileri elde ediyoruz arkadaşlar ve güzel kazançlar elde ediyoruz. Hem de yeni insanlarla tanışmış oluyoruz. Sizleri de Telegram kanalımıza bekleriz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında linkimiz mevcut olacaktır. Evet, bugün Rivalz A I'den bahsedeceğim arkadaşlar. Sizlere daha önceden biz bunu Telegram kanalımızdan paylaşmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle Rivalz A I yazalım. Bakın gördüğünüz üzere üçüncü ayın on altısında beyaz listesine atmışız arkadaşlar. Bugün yedinci aydayız ve proje çok ciddi şekilde yatırım alarak ortaklarını büyüttü arkadaşlar. Şöyle bir o tanıdığımız takipçilere baktığımızda ise önde gelen kriptodaki lider isimler geliyor. Port üç Network olsun, işte ne bileyim Magic Sugar olsun, C D F I olsun arkadaşlar. Ee, birbirinden farklı güzel projeler şu anda bu arkadaşı destekliyor ve yapay zeka projesi. İlerleyen zamanlarda ca-, daha ciddi projelerden yatırım aldığı zaman arkadaşlar bizim kazancımız tabii ki de artacaktır. O yüzden işin başında girmek her zaman daha kazançlı olacaktır. Şu an sekiz tane arkadaşımız bizi ciddiye almış daha önceden attığımız. Sizlerin de bu yüzden hani bu videoyu çekme sebebim de asıl hem de takip eden hem de yeni görecek arkadaşlarımızın projeden yararlanmasıdır. Yatırımsız bir şekilde sonuç olarak burada bir şeyler elde etmeye çalışıyoruz. Çok şükür de kazanıyoruz. Sizlerin de kazanmasını isteriz. Mesela yakın zamanda paylaştığımız şu borsadan bir takipçimiz beş bin T L kazanmış, bir takipçimiz yedi bin T L kazanmış, bir takipçimiz iki bin T L çekmiş. Bu şekilde kazançlarımız elde oluyor arkadaşlar. Ee, peki olayı ne arkadaşlar? Bir, e, client indiriyorsunuz şu şekilde. Bakalım açılacak mı? Evet, gelmesini bekliyoruz. Evet, bu, e, şuraya adresini yazıp save yazıyorsunuz arkadaşlar. MetaMask kullanıyorsanız veya, e, hangi, e, wallet'ı kullanıyorsanız onun adresini buraya yazdık, yazdıktan sonra arkadaşlar save dedikten sonra buradan run node, yani şu tuşa bastığınız arkadaşlar çalışmaya başlıyor ve saat başı sizlere beş puan veriyor arkadaşlar. Benimki şu an yirmi üç saattir falan herhalde çalışıyormuş. Ee, buradan da işte storage control'dan S S D'nizin belli bir kısmını buraya ayırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ona göre daha güzel, daha hızlı kazançlar elde ediyorsunuz. Bu client'i kuruyorsunuz. Ee, onun dışında sosyal pointler var. Tıklıyorsunuz üstünüze. İşte Connect, mesela Twitter'ı bağlamışız. Discord'u bağlamamışız. Bunları da yapacağım. Belki bu bağlantılarını da yapacağım arkadaşlar. Referans üzerinden kazançlar elde edebiliyorsunuz.
Referansınızı kasabilirsiniz eğer öyle bir imkanınız varsa. Ee, şimdi client sekmesine geldiğimizde Download Client dediğimizde Windows, Mac ve Linux için buradan hangisi ise size uygun olanı Download deyip indiriyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında başka e, şöyle bir şey göstermek istiyorum. Dashboard sekmesine geleceğim arkadaşlar. The Menus şöyle şurası olması lazımdı. Orada bakın e, şuradan validate yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Client'i buradan atıyorum, cüzdan adresinizi yazdınız ya buraya. Daha sonradan buradan çalıştıra bastınız. Çalıştıra bastıktan sonra e, client'inizi buradan onaylıyorsunuz statüsünü ve o, ondan sonra puan kasmaya başlıyor arkadaşlar. E, projemiz ya bunu bahsetmemin sebebi de K A I, bak bildiğiniz üzere birçok borsada listelendi. Binance olsun, işte ne bileyim Bybit olsun, M E X C olsun, hepsinde. O da bu tarz bir altyapıdan geldi arkadaşlar. İlk başta bu şekilde bir client üzerinden madencilik yaptılar. Çok da güzel para kazandılar. O K A I'yi, yapay zekayı bilenler varsa. E, proje çok hoşuma gitti. İsmi de Risk Token. E, hani ben birçok borsada listeleneceğini düşünüyorum. Değerleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere o yüzden e, bahsediyoruz. Umarım güzel kazançlar elde ederiz. Eğer yapamadığınız bir şey olursa arkadaşlar, e, ben ve adminlerim olsun, gerek diğer takipçilerimiz olsun, sohbet kanalında sizleri bekliyor olacağız arkadaşlar. Bakın burada e, görevler var. Bu görevleri de yapmayı unutmuyorsunuz ve sosyal medya ve Galki görevlerini de atlamıyorsunuz kesinlikle arkadaşlar. Başka fragments'lara bakalım. Fragments'lar büyük ihtimalle şu anda henüz çıkmadı arkadaşlar. Update yani yükle, e, yakın bir zamanda çıkacaktır N F T'leri. Bu N F T'lerin değerleri de ilerleyen zamanlarda artacaktır tabii ki de. Çünkü güvendiğim bir proje arkadaşlar. E, umarım bizim yüzümüzü kara çıkarmaz. Şi-, e, onun dışında diğer videolarda göz atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Ha, daha çok içerik istiyorsanız dediğimiz üzere Telegram kanalımızda biz her gün aktif bir şekilde post paylaşımı yapıyoruz. Günlük on proje, beş proje, yirmi proje çıkarıyoruz çok şükür arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.